Evet, bugün 29 Ekim 2024, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 101. yılı. Şu anda parktayım. Saat 7.45. Burası Cerepovets şehri. Ben de işe giderken her zaman parktan geçiyorum. Şu karşıda da tabii Lenin'in heykeli var. Cumhuriyet'in 101. yılı, 101. yılı önemli. Aslında 50. yılında Ankara'daydım. Çocuktum. 100. yılında Güney Sibirya, Amur, Svobodny şehrindeydim. O zaman da <laughs> 65 yaşındaydım. Bugün de Çerepovets'teyim. Burası da Moskova ile Petersburg arasında bir şehir. Küçük bir şehir ama tabii işte parklar, heykeller, her şey var. Şu karşıda da tabii Lenin heykeli var. Evet, Cumhuriyet'in kuruluşunda, vatanın savunmasında ve kurtarılmasında emeği geçen tüm yöneticilere, kadrolara, liderlere, lidere ve halka teşekkür etmek lazım. Çünkü mücadele lider olur, fikirlerle yönlenir ama savaşarak kazanılır. Hiç kimse kimseye hiçbir şey durup dururken vermez. Biz de tabii buradan kendimize ait çıkaracağım dersleri, mesajları hem aktararak hem de bir daha hatırlayarak iletmek istiyorum. Özgürlük kutsaldır, verilmez alınır ama mücadelesi olmaz. Halka, kadroya, o yönetim kadrosuna ve lidere teşekkür etmek lazım. Çünkü bağımsızlığın yegane sebebi o insanların mücadelesi ve azmidir. O yüzden buradan 101. yılı kutluyorum. Vatanımızdaki insanlara da kıymetini bilin diyorum. Ben de dahil.